Birincisini 2016 yılında yapmış olduğumuz, bu yıl 10.sunu gerçekleştirdiğimiz Hatmi Şerif programımıza tekraren hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözlerimize, programımıza, sözlerin en güzeli, kelamların en güzeli Rabbimizin kelamı Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlıyoruz. Kur'an-ı Kerim tilavetini yapmak üzere 8. sınıf öğrencimiz Ali Yasir Ay'ı sahneye davet ediyorum. Buyurun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Evet, hep birlikte. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. Burada en hayırlılarla birlikteyiz. Kur'an'ı öğrenen bu güzel delikanlılar, bu güzel hanımefendiler ve onlara Kur'an-ı Kerim'i öğreten kıymetli hocalarımız Allah Resulü'nün bu güzel müjdesine nail oldular. Şimdi programımıza açılış ve selamlama konuşmasını yapmak üzere okul müdürümüz Muhammed Altuntaş Beyefendi'yi davet ediyorum. Buyurun hocam.
Esselamu Aleyküm. Benim söyleyeceğim hadisi Cem Hocam başlattığı için aslında çok söze gerek yok çocuklar. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreten. Her iki kesim de burada. Diğer gençlere 7 Ekim 2023'te dünya tarihinde çok önemli bir olay oldu. Gazze'de bir cihat başladı. İşte bu gençler, bugün şu sahnede görmüş olduğunuz bu sabi gençler, günahsız gençler, 158 hatimle aslında o mücadelenin burada bir devamını sürdürüyorlar. Rabbim yolundan ayırmasın. Bizlerin ve sizlerin yar ve yardımcısı olsun. Kur'an insanlık için en güzel rehber, en güzel öğüt verici. Hem dünyasını hem ahiretini şekillendiren eşsiz nihai bir kitap, güzel bir dost, güzel bir arkadaş, hidayet rehberi. Efendimizin bizlere bıraktığı iki emanetin incisi bir tanesi. Onlara bağlı kaldığımız zaman yolumuzdan şaşmayacağımız rehberlerin birincisi. Biri Kur'an, biri sünnet. Bu gençleri ben tebrik ediyorum. Rabbim Kur'an'dan ve yolundan ayırmasın. Emeği geçen öğrencilerimizin velilerine, öğretmenlerine şükran ve teşekkürlerimizi sunuyoruz. Rabbim Kur'an'ı her daim bize şefaatçi kılsın. Efendimizin yolundan hiçbirimizi ayırmasın. Programımız hayırlara vesile olsun. Teşekkür ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Allahu Ekber.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakk ve ila tarikin müstakim. Bibereketil hatematil Kur'anil azim ve bihurmeti habibike ve rasulükel kerim. Va'fu anna ya kerim. Va'fu anna ya rahim. Vağfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve adkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya Aziz ya Gaffar ya Rabbel alemin. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâna. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâqate lena bihi ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttaqine imama. Sadakallahu azim. Ya İlahel alemin, Ya Rabbel alemin, bizleri yoktan var ettin Allah'ım, varlığından haberdar ettin Allah'ım, bizlere nice güzellikler lütfeyledin. Ya Rab, sana zerrat-ı kainat adedince, çöllerdeki kum tanecikleri kadar, deryalardaki su damlacıkları kadar hamd ve senalar olsun Allah'ım. Zalim İsrail zulmünün zulmü altında şehadet şerbeti içen Gazze şühedasının da ruhaniyetlerine hediye edelim Allah'ım, vasıl eyle. Ya İlahel Alemin, Ya Rabbel Alemin, Allah'ım sen Rahmansın, Rahimsin, affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri affeyle ya Rab. Ya İlahel Alemin, Ya Rabbel Alemin, bizleri bu güzel vatan coğrafyasında sana layık kul olmayı, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya layık ümmet olmayı nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, Ya Rabbel Alemin, bu güzel coğrafyada bayrağımızı göklerden indirtme Allah'ım. Ya Rab, günde 5 defa güzel sesli hocalarımızın
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
bu nidaların altında doğduk.
Salalarla, ezanlarla, namazlarla sana rücu etmeyi cümle Müslümanlara nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, Ya Rabbel Alemin, dualarımızı ve tekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayetine mazhar eyle ya Rab. Ya Rab, dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da, Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da makbul duaları içerisinde eyle Allah'ım. Ya Rab, Kur'an öğrenen, Kur'an okuyan bu kardeşlerimizi Ya Rab hayatları boyunca Kur'an'la beraber yol yürümeyi, yarın senin huzuruna şefaatine nail olarak Kur'an'la beraber çıkmayı nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, Ya Rabbel Alemin, Allah'ım hasta kulların var. Bizlerden bu güzel hatmi şerifler vesilesiyle dua isteyen başta müdür yardımcımız Selim hocamızın anneciklerine ve burada amin diyen hazırın kardeşlerimizin cümle hastalarına ve izâ meridtu fehuve yeşfîn ayeti gereğince şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, Ya Rabbel Alemin, dertli olan kullarına, huzursuz olan yuvalara, gönüllere sen derman eyle Allah'ım. Ya Rab, borçlu olan kullarına hayırlı helalinden geniş rızıklar lütfeyle Allah'ım. Dualarımızı katında kabulü karin eyle Allah'ım. Bizleri وَعْبُدْ رَبَّكَ hattâ ye'tiyekel yakîn ayeti gereğince son nefesimizi verene kadar buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh kelime-i tayyibesi münceyince sana son emanetlerimizi tevdi etmeyi nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana lillahi teala'l Fatiha ma'as salavat.